Sevda?
Bir şey mi istedin?
Sen ne yapıyorsun burada? Sana bir şey sordum Sevda. Neden bu bebeği emziriyorsun?
Çok acıkmıştı. Ağlıyordu, kıyamadım.
Acıktıysa mama verseydin. Bak Sevda, acın büyük. Çok çok üzüldüğünü de biliyorum. Yani bebeğinin başına gelenler. Tam bir trajedi. Ama bu şekilde acını hafifletemezsin. Ona ne kadar çok bağlanırsan o kadar çok canın yanar. Çünkü bu bebek senin değil. Yarın bir gün bu bebek bu evden gidebilir. Anlıyor musun? Halam davayı kazanırsa alır Yusuf Ziya'yı konağa götürür. Ya da ne bileyim, hayat belki senin için başka türlü akar. O zaman daha çok üzülürsün. Benim tek amacım sana yardım etmekti. Bir hayatın olsun, hayata dair bir umudun olsun istedim. Ama bu böyle olmaz Sevda. Yusuf Ziya'yı kendi oğlunun yerine koyamazsın. Ona annesiymiş gibi davranamazsın. Çünkü bu hem senin için hem de bebek için tehlikeli olur. O yüzden artık bebekle ilgilenmeni istemiyorum. Sultan ablaya ev işlerinde yardımcı ol sen. Ya da ne bileyim bir uğraş bul kendine. Dediğim gibi bir daha bebeğin bakımına karışma sen. Şimdi sen oğlanı Sultan ablaya ver. Sonra sen de yat uyu, dinlen biraz.
İç oğlum. Kana kana iç. Bir daha ne zaman emziririm belli değil. Bunca yakınken kokunu içime çekemeden nasıl dayanırım bilmiyorum. Sen annen yanındayken yetim kalacaksın. Ben göz göre göre sana hasret.
Abla.
Ne oldu Sevda?
Ben bebeğin karnını doyurdum. Altı da temiz. Uyuyor şimdi. Beşiğine yatırdım.
İyi ettin. İyi.
Ali Ömer Bey hasta ya. Mikrop kapmasın diye uzaklaştırdım.
Tamam tamam. Çok iyi düşündün. Gerisini ben hallederim haydi. Hadi iyi uykular.
Allah'ım bana dayanma kuvveti ver. Yapmayın. Hayır. Hayır.
Hayır. Dokunmayın bana.
Sevda? Sevda iyi misin? Ne oldu?
Bilmem, kabus gördüm herhalde.
Hadi iç şunu. Şimdi daha iyi misin? Tamam o zaman. Ben çıkayım.
Sen nasıl oldun?
İyiyim ben. Zımba gibiyim. O sürdüğün şeyler işe yaradı galiba.
Geçmiş olsun.
Ha abla. Sevda'nın onlar. Kaldırma istersen. Bırak burada kalsın.
Sevda'nın he?
Hı, akşam çalıştık biraz.
He. Keyfin iyi oldu senin ya. Hani kalemdi boyaydı, kız yordu seni desene.
Yok abla, yorulmadım hiç. Hem kız çaydı, çorbaydı, ilaçtı derken ayağa kaldırdı beni.
Öyle mi? İyi iyi tamam. Burada göz önünde kalsın o zaman bunlar.
Ha, Yusuf Ziya nasıl abla?
İyi iyi maşallah. Sevda akşam getirdi bıraktı ya yanıma. Meşgulümüş kendisi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.